Şarkı mı söyleyeyim direkt?
Bize bir tane şarkı söyleyecek olsan bu hangi sanatçının hangi parçası olurdu?
Aycan Öner'den Yar Yemin Olsun.
Buyur alalım.
Başlayayım abi. Seni sensiz yaşayamam ben. Ölürüm yar yar yemin olsun. Şu gönlüme hayat gibi senin aşkın sevgin olsun. Şarkım olsun, türküm olsun, dilinde dursun. Senin derdin kara sevdan ecelin olsun. Yar yar diye gecelerin yatamadım ben, yüreğinde söküp seni atamadım ben, atamadım ben.
Peki bu parçayı kime armağan ediyorsun?
Bütün sevdiklerime gelsin abi.
Peki son olarak Aycan Öner seni şu an duyuyor olsa ne söylemek isterdin?
Yolunda gidiyoruz, haber olsun abi. Onun duymasını isterdim.
Teşekkürler.